Merhaba her şeyi bilen adam. Hoş geldiniz.
Teşekkürler Conan Bey. Hoş bulduk.
Görüşmeyeli iyisinizdir umarım.
Teşekkür ederim. İyiyim Conan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
500 TL değerindeki ilk sorumuz şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. El işi kağıdı, B. Isı cam, C. ızdırap, D. İçgüdü. Biraz düşünelim bakalım. Doğru cevap A şıkkı, el işi kağıdı, ayrı yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden 500 TL kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 1000 TL değerinde ve şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. 2'de 1, B. Çiğ köfte, C. İki yüzlü, D. İlk yardım. Biraz düşündürücü olsa da doğru cevap B şıkkı, çiğ köfte. Birleşik değil ayrı yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakalım cevap neymiş? Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz.
Tüm soruları bileceğim.
Sıradaki sorumuz 2000 TL değerinde ve şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. Operatör, B. İnisiyatif, C. Luna Park, D. İspat. Doğru cevap C şıkkı, Luna Park. Ü ile değil U ile yazılmalıdır. Yani Luna Park şeklinde. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu da bildiniz. Sıradaki sorumuz 3000 TL değerinde ve şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. İşbaşı, B. İşbirliği, C. İşgüzar, D. İş bölümü. Doğru cevap D şıkkı, iş bölümü. Birleşik değil ayrı yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz 5000 TL değerinde ve şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. İşkolik B. İş önlüğü C. İş yeri D. İşteş. Doğru cevap C şıkkı. İş yeri. Birleşik değil ayrı yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz.
Teşekkürler Conan Bey.
Sıradaki sorumuz 7500 TL değerinde ve şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. İyilik bilir B. İzbandut C. Jimnastik D. Hafta arası. Yine oldukça kolay bir soru. Doğru cevap C şıkkı. Jimnastik. Jimnastik şeklinde yazılmalıydı. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Kutlarım. Şimdi 15.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. İçli köfte B. Ham madde C. Hamur işi D. Harekat. Biraz düşünelim bakalım. Doğru cevap B şıkkı ham madde olmalı. Birleşik değil ayrı yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Sizden korkulur gerçekten. Sıradaki sorumuz 30.000 TL değerinde. Hazır mısınız?
Hazırım.
Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. Hasbelkader B. Hasbihal C. Havaalanı D. Havayolu. Oldukça şaşırtıcı bir soru. Ama doğru cevap C şıkkı havaalanı. Ayrı değil birleşik yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Bu soruyu bilerek bizden 30.000 TL kazanıyorsunuz. Sıradaki sorumuz 60.000 TL değerinde ve şöyle. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. Helali hoş B. Hemfikir C. Her bir D. Herhalde. Biraz düşünsem iyi olacak. Doğru cevap C şıkkı her bir. Birleşik değil ayrı yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına.
Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet güzel bir yarışma çıkarıyorsunuz.
Size demiştim, tüm soruları bileceğim.
Şimdi 125.000 TL değerindeki sorumuza geçiyoruz. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. Hırgür, B. Heyelan, C. Hinoğlu Hin, D. Hristiyan. Biraz düşünsem iyi olacak. Doğru cevap A şıkkı olmalı. Hırgür ayrı değil, birleşik yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Gayet iyi gidiyorsunuz. Şimdi 250.000 TL değerindeki sorumuz geliyor. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. Hoşgörü, B. Hüsnü niyet, C. Huzurevi, D. Her halükarda. Yine şaşırtıcı bir soru ama doğru cevap A şıkkı. Hoşgörü. Birleşik yazılmalıydı. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Anlaşılıyor ki bileğinizi bükemeyeceğiz.
Öyle görünüyor.
Şimdi 1 milyon TL değerindeki sorumuz geliyor. Hangisinin yazılışı yanlıştır? A. Altyapı, B. Altyazı, C. Havalimanı, D. Şehirler arası. Gerçekten çok zor bir soru. Biraz düşünsem iyi olacak. Doğru cevap altyapı olmalı. Ayrı değil, birleşik yazılmalıdır. Eminim ve son kararım. Bakıyoruz cevabına. Tebrikler her şeyi bilen adam. Tüm soruları bildiniz. Hiç joker hakkı da kullanmadınız.
Gerek duymadım. Sorular oldukça basitti.
Demek öyle. Diğer bölümde görüşürüz o zaman.
Görüşürüz Konan Bey.